Mayer. Mayer dediniz mi her yerde çıkar ismim ve videolarımdan faydalanın. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Öncelikle kaplumbağadan başlıyorum. İnşallah odaklandınız. Kaplumbağanı seçen arkadaşlar bende büyü var mı ve büyü nerededir diye sorusuna cevap vereceğim. İnşallah tam size anlatacağım. Bu arada sorularınızı da okuyacağım canlı yayında. Başladık. Evet, bende büyü var mı? Bana kim büyü yaptı? Kan bağı mı? Arkadaş mı? Rakip mi? Üçüncü kişi mi? Kim yaptım? Kadın mı? Erkek mi? Yaşlı mı? Genç mi? Tamamen bana odaklanın. Tamamen odaklanıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. 1. Öncelikle büyü var mı dediğimiz zaman aslında bir tane ölüm büyüsü vardır üzerinde. Ve bu ölüm büyüsü yıllardır sana aslında rahatsızlık vermiş, haberin olsun. Ve bu büyü sayesinde hayatında ölümden beter hallere girmişsin. Yani ölüm olsaydı kurtulurdun gibisinden. Beterin beterini yaşamışsın. İhanet desen, zulüm desen, vefaya ehd peymana, vefaya sadakatsizlik desen, ne desen olmuş. Ölüm büyüsü onu yapar. Ve kartın ters gelmesi bana söylüyor ki yeri geldi tek kaldın, yeri geldi desteksiz oldu, yeri geldi kimse seni anlamadı. Gözyaşını içine akıttığını söylüyor kartlar bana. Ve diyor ki asla ve asla bugünden sonra kimseye iyilik yapmayacak bu kalbim. Kendine öyle bir söz vermişsin ama yapamıyorsun. Dediğinin üstünde o konuda duramıyorsun. Hep iyilik yapıyorsun ve iyilikten melez doğar, tam buna söylüyorlar. Bir adamla sırt sırta geldiğini, kadınsansa bir adamla, erkeksense bir kadınla sırtınızı birbirinize çevirdiniz. Düşman oldunuz. Dostken düşman oldunuz. Ve sizi birbirinizden ayıracaklarını söyledi. Ayrıldığınızı söyledi kartlar. Eğer yaşanmışlığınız yoksa bu konuda olabilir. Çok tehlikeli bir durumdur. Ve bakalım kime veya nereye? İlişkiye yapılmış bir durumdur. Hem ilişki kopukluğunu yaşamış, hem maddi çöküş yaşadığını görüyorum. İte köpeğe yedirilmiş bir büyüdür. Haberin olsun. Köpek kartları geliyor ve diyor ki ben köpeğe yedirdim o büyünü. Bunlar kedi köpek gibi birbirlerini yediler.
Kedi köpek gibi birbirlerini yediler. Birbirlerine sırt döndüler. Ve düşmanların el ele verip sevindiler. Bayram ettiler. Aslında çok da uzakta değildi bu düşmanlar. Yakınındaydı. Evine giren, sofrana oturanlardan da haberin olsun. Ve senin bir tane çok önemli sırtına giyeceğin yelek mi diyeyim artık, kostüm mü diyeyim, bir şey, sırtına taktığın bir şeyden örnek vereceğim size. Mesela yani bakın ne diyeceğim size, yani sırtına giyiyorsun. O giydiğin bir şeye sürüldüm. Ondan sonra sen kendini ölü gibi hissettin. Görüyor musun? Ölüm kartı geldi. Kendini ölü gibi rahatsız hissettin, huzursuz hissettin, sıkıntı içinde hissettin, bunalıma girdin. Sinirli ve agresif oldun. O gün bugün ve tarih olarak sana diyeceğim 5-6 senelik bir süre veriyorum. Ondan önceki tarihlerde olmuştu ama 5-6 sene bayağı kıvrandın, boğuştun, rahatsız oldun. Demek köpeğe yedirilmiş bir büyü geldi. Sırtına giyilmiş bir giysi geldi ve şu anda o ölüm büyüsünün kokusu var üzerinde. Evet, yardım almış olabilirsin, görüyorum. Yardım almışsın, ateşten bir ışık geliyor, yardım almışsın. Ama tam kurtulamamışsın. Niye? Çünkü bunun seninle uğraşanlar bir değil, iki değil. Tam 8 kişi olmuş. 8 tane düşmanın olmuş. Elin kolun bağlı. Bak elin kolun bağlı ve bir elinde de bıçak var. Bu ne demek? Bu o demek ki <clears throat> her an, her an o büyünü, kolunun, ayağının bağlılığını her an kendi elindeki korumanla çözebilirsin. Ve bakalım şu an büyü var mı? Evet, büyü var şu an. Ve bu büyü ağaç altına gömülmüş. Bahçende olabilir, kapı önünde olabilir. Annenin evinin bahçesinde, baba evinin bahçesinde olabilir. Ama bir ağaç dibinde şu an çalışan bir büyü negatif var. Başka nerede var? Yine ağaç gösterdi bana. Bakın yine ağaç, bir ağaç, iki ağaç. Yani %1 milyon ağaç altında çalışan bir büyü vardır. Çok dikkat edin, bulmaya çalışın. Ya bu ağaç anne babanızın evinde, bahçesinde, kapısında olan bir şeydir. Ya sizin gözünüzün önünde yazda, baharda çiçek açan bir ağaçtır ki dikkat edeceksiniz. Bir tarafı ya kurumuş, ya rahatsız olmuş, ya böyle ezilmiş gibi hali varsa bilin ki o ağaçtır ki size yapılmış büyü var. Sonra yine büyü dedim, görüyorsunuz ağaç. Tam 3 tane ağacı gözümün önüne koydum. Ne diyor bu? Diyor ki yapılan büyülerden maddi durumum alt üst oluyor. Para elime gelmiyor. Elimdeki para kalmıyor.
Yok oluyor, uçuyor, para uçuyor. Para sanki bana dost değil düşman olmuş. Geliri var mı? Olabilir ama kalıcılığı yok diyor. Bakalım. Sonra şu an gösterdi bana. Kadınsansa başörtünü bul dedi. Yeşilli sarılı eskimiş artık bir başörtüsüdür. Yeşilli sarılı çiçekli bir başörtüsüdür. Yeşil var, sarı var ama eskimiş. Erkeksense takım elbise gibi bir şeydir. Çok eskimiş, mont gibi bir şey. Kahverengi böyle rengi kaçmış bir çirkin bir şey gördüm. Büyünün etkisiyle öyle görebilirim. Onu acilen bulman lazım. Bulacaksın onu, üzerine Ayetel Kürsi okuyup yakacaksın ve diyeceksin: Mayer isminin ışık görevlileri bana gelin, bana yardım edin. Benim üzerimde olan haneme veya hane bireylerinden birine yapılan büyüleri imha edin deyip yakacaksın onu. Ve umarım imha olacak. Ve ne diyor? Her an üstündeki ağırlıklar bozulup feraha kavuşabilirsin. Bak ferahlık kartı gelebilir ama şeytan izin vermiyor. Senin zaferini kazanmana, başarılı olmana, görüyor musun? Burada başarı kartı geliyor. Elinde kitap var. Bir tarafında peri var, melek var. Bir elinde silah var. Ne diyor? Ben ilmimle, ben gücümle güçleneceğim. Okuduğum dualarla güçleneceğim. Burada da şeytan kartı gelmiş. Diyor ki ben rahat vermeyeceğim sana. Bozacağım senin işini. Her ne mutluluğun varsa gözünde koyacağım senin. O yüzden değerli kaplumbağanı seçin arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Dediğim malzemeleri bulun. Ağaç dibini, yelek veya takım elbise sırtını bulun. Onu yok edin. Şu an sizde en çok ağaç dibinde kapı ağzına tökülen büyüleri gösterdi. Bu kaplumbağada olan arkadaşlar bulacaklar, yok edecekler inşallah. Tamam mı? Umarım bu bakım sizlere uydu. Bu şimdi ben konuşacağım. Desteleri anlatacağım. Bana odaklanın. Hangi deste size uyarsa bil ki o sizin destenizdir. Neden biliyor musunuz? Çünkü kafanız karışık olabilir, yorgun olabilirsiniz, dalgın olabilirsiniz. Ben konuşurken doğru desteni seçmeyebilirsiniz ama sizi size anlatacağıma %100 yok, %1 milyon emin olun. <clears throat> Geçiyorum altın kedimize. Görüyorsunuz burada paracık da var. İnşallah para getirir. Hanemize, evimize, ofisimize, dükkanımıza, hanemize, cebimize, canımıza, etrafımıza, herkese. <clears throat> Bende büyü var mı ve büyü nereye saklandı? Kim yaptı diyor. Bir soralım. Bu arada sana gelmeye engel olan kuvveler var diyen arkadaşlar. Çok yazıyorsunuz, çok şikayet ediyorsunuz. Sana gelemiyorum, randevu alamıyorum. Hep bir sorun, hep bir sıkıntı var. Bir tane metot diyeceğim size. Saçınızdan, bakın saçınızdan bu kadarcık. Bak çok küçücük bir şey. Sanki ucunu aldırırmış gibi, erkeği olsun, kadın olsun fark etmez. Ucunu küçücük alıyormuş gibi kesiyorsunuz. Çok böyle saç olsun, bir küçücük bir şey olsun, tamam mı? Aldınız. Bunu kestiğiniz zaman böyle bir niyet ediyorsunuz. Allah'ım yardım et. Benim yolumda, benim nasibimde Mayer Hanım'a giden engelleri bu ateşte yakıyorum deyip yakacaksınız. Küçücük bir saç. Yani çok fazla değil. Küçücük bir saç olacak. Tamam mı? Az bir şey. Çok fazla kesmenizi istemiyorum. Değerlidir saçınız sizin için. Benim için de değerlidir. Böyle küçücük, ufacık. Bu görüyor musunuz? Burada da post olduğu için küçücük bir şey kesiyorsunuz. Mayer Hanım'a giden yolda engel ne varsa yakıyorum deyip o saçı ateşte yakıyorsunuz. Bakın görün nasıl bir hızla bana kavuşacaksınız. Allah'ım yolunuzu, bahtınızı açık edecek. Bana geleceksiniz. Benden yardım alıp şifa bulacaksınız. Gecem gündüzüm sizinle olma tek nedeni vardır ki size olan sevgim ve sadakatimdir. Aynı sevgini bekliyorum. Evet. Yine tersine gelen kartlar bana neyi anlatıyor? Bana diyor ki bu insanın hayatında zaman zaman her şeyin ters gitti. Tersine ayağına eline dolaştı. İlahi adaleti bekledi. Bir türlü tecelli etmediği için isyana kalkışabilir ve canına tak edebilir. Ama imanlıdır, ama inançlıdır. Para konusunda beklentileri var. O beklentilerine kavuşacaktır. Ama büyü var mı dedikte bir karı koca tarafından yapılmış büyü gördüm. Bir karı koca tarafından yapılmış büyü ve eski bir çocuk odası gibi bir yer gördüm. Çocuk odasında bulmanız lazım. Yağ izi gibi, yağ gibi bir şeydir. Bu arada kartlardan herhangisi elimi mi kesti? Böyle elim sanki kesildi. Evet.
Gördüğünüz gibi çocuk odası gibi bir yerde saklanmış yağ izini, toprak gibi bir şey gördüm. Kadın tarafından gelmiştir. Karı koca ve bir kadın tarafından gelmiştir. Kadın sürekli böyle yüzünü saklıyor. Başını kapatmış. Yaş olur 35-40 yaşlarında, orta yaşlı bir kadındır. Ve çok kötü güçlere sahip olduğunu, şeytanla çalıştığını, haneye zarar vurduğunu ve sürekli negatif gönderdiğini söylüyor. Şu anki günde bile peşinizi bırakmamış. Hedefi sizin ailenizi tarumar edip polislik durumlara sokmak, işte başınız mahkemeden açılmasın, rızkınızın bereketi olmasın, daha çok rızkla ilgili zarar darbe vurduğunu görüyorum. Sonra başka nerede var diyelim. Tamam, bana ne gösteriyor şu an? Bana takım, tabak, çanak takımları gibi bir yer gösteriyor. Eski kullanmadığınız kupa olabilir veya herhangi bir böyle içecek kabı gibi bir şeyin içine sürüldüğünü, döküldüğünü, içirildiğini söylüyor. Onu mutfakta aramanız lazım. Eski eşyalarınızın içinde aramanız lazım. Ve sanki böyle düğün vurmuş atmış gibi hali var. Dolap arkasına bakmanız lazım. Toz gibi bir şeyin içinde bulunmuş herhangi bir büyü, işte düğün, herhangi bir iğrenç bir malzeme görseniz bileceksiniz ki, materyal görseniz bu size yapılmış büyüdür, oraya atılmıştır. Sonra yağ izi yine dolap arkasında görüyorum. Mutfağa daha çok bakacaksınız. Mutfakta buzdolabının arkasında siyah böyle toprak mı bu artık, siyah böyle bir şeyler. Yani böyle yuvarlak yuvarlak şeye de benziyor bu. Allah'ım ismi neydi şu an unuttum. Biber, karabibere de benziyor. Sanki karabiber okunmuş atılmış ki yuvalarında huzur mutluluk kalmasın. İğne gördüm, iğne saplanmış veya atılmış. Ayakkabılık içine bakmanızı rica edeceğim. Arkasına, önüne, içine bakmanızı isteyeceğim. Ayakkabılık içinde bir kadın tarafından atılmıştır. Kadın dediğim yaşlardadır. Başı kapalıdır. Hiç beklemediğiniz birisidir. Atmıştır oraya. Sonra nerede görüyorum? Sonra kumaş kesilmiş. Yatak çarşaf kumaşıdır mı? Artık yatağın bir ucundan mı? Örtüsüdür mü? Kesilmiş, kesiğinden alınmış, yapılmış işlemdir. Sanki evden bir yeri kesmişler makasla, tamam mı? Küçücük bir parça kesmişler ve onu alıp hocaya verip büyü yaptırmışlar. Sonra büyünün sonucunda maddi durumlarınızın sıkıntılı olduğunu söylüyor.
Ve sürekli mide bulantısı veya mide rahatsızlığı veya karın boşluğunda olan ağırlıkları görüyorum. Hep köp, hep köp, hep böyle ağırlık, hep böyle gaz gibi bir şeylerin olduğunu görüyorum ki bilin ki bu yapılan büyünün etkisiyle yaşıyorsunuz ve onu acilen kendi üzerinizden yok etmeniz için evde arayın, İnşallah bulursunuz. Bulamazsanız da profesyonel yardım alarak bulabilirsiniz. Ama şu an kartlar bana ne diyor? Bana diyor ki falan yerde işte kumaştan kesilmiş, dolap arkasına yağ gibi dökülmüş, iğne atılmış, eski kupa bardak bir şey, içecek bir kabların içinde diyor. Ve en çok da yattığınız, oturduğunuz bir oda var. Orayla fazlasıyla uğraşılmış. Uğraşılma senesini söylüyorum. 3 sene, 4 sene önceydi. Yeni değil bu. Haberiniz olsun. 3-4 sene önceydi. Yapıldı, uğraşıldı. Sıkıntıya sokuldu. Şimdi umarım ki bulursunuz, imha edersiniz. Kim yaptıysa kendisine geri dönsün niyetine ediyorum. Bu size kan bağı değil. Bu size yeni akrabalık bağları gibidir veya yeni tanışlıklar gibidir. Evinize girmiş, çıkmış, yemeğinizi yemiş mi, yememiş, çekinmiş, sanki böyle kendini biraz şüpheli tutmuş, güya diyetteymiş, güya yemiyormuş gibi yaparsa bilin ki o kişidir. Sanki böyle evde böyle kendini böyle sıkarsa, baktınız ki elinizden bir şey yemiyor, içmiyorsa bilin ki o kişidir ki şüpheli kendini gösterirse o kişi sizinle uğraşıyor, onunla da siz uğraşırsınız diye korkuyor. Tamam mı? Şimdi kediye baktık. Kediye baktık arkadaşlar. Bir de melek kaldı. Meleğe odaklanın. Meleğe odaklanın arkadaşlar. Bende büyü var mı? Büyü nerededir? Nerede saklıdır? Nereye yapıldı? Evet, kendi kartlarımla bu kartlardan oldu arkadaşlar. Şimdi bu kartlara odaklanın lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada benim gibi öngörü yapmak isteyen herkes bu kartlardan alıp yüksek öngörüye sahip olabilir. Bu kartlar bir tek bende oluyor. Dışarıda satılmıyor. Nur Hanım'dan sipariş verebilirsiniz. Mayerizm kartlarıyla çok güzel öngörülük yapabilirsiniz. Kartlarda indirim var. %50 indirime girmiş ve kartın yanında ya tuz arınma ya muska ya bir şey hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Çünkü kart alıp bol bol para kazanasınız diye elimden geleni yapacağım. Nur Hanım'a yazıyorsunuz. Nur Hanım'ın WhatsApp numaraları her yerde var. %50 indirimle elde ediyorsunuz Mayerizm kartlarını ve öngörü yapıp bol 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 paralar kazanıyorsunuz inşallah. Bakalım bende büyü var mı? <clears throat> Oo, aşıklar kartı geldi. Aşkınıza, sevginize gözü değenin gözü çıksın. Oo, bol paralar geldi. Ve tabii ki de düşman olmazsa olmasın kılınç onlusu geldi. Şimdi kartlar bana ne diyor? Bu yüzü maskeli düşman, sana melek gözüküp aslında şeytanlık yapan bu düşman ilk önce sevdiğine sataştı. Sonra da maddi durumunu yok etti senin. Anlatabildim mi? Seni ayırdı, seni perişan bıraktı. Seni dostken düşman etti o kişiyle. Sonra elinden gelen kötülükleri yaptı. Utanmadı, utanmadı. Üst üste senin yıkılıp düşman için çok melek gösterdi kendini ama arkada kendi niyetini ulaşmaya çalıştım. Şimdi diyor ki bana çok paralar harcamış. Hiç bıkmamış, bezmemiş. Gitmiş gelmiş, aramış, hocadan yardım almış. Utanmamış, arlanmamış. Yaptığı kötülüğün karşısında 100 katı geri döner dememiş. Uğraşmış, uğraşmış ve hedefine acaba ulaşmış mı? Ulaşamamış. Hedefine ulaşamadı, ayaktasın, yıkılmadın, ilahi güç var sende. Çok muhteşem öngörün ve hislerin kuvvetlidir diyor. Sen 3 kere 4 kere onun negatifini yok etmişsin diyor. Ve maddi konuda senin bitişini isterken sen yükseleceğini söylüyor kartlar bana. O seni gömme istedikçe sen yükseliyorsun. Dolunayda hissediyorsun. Böyle sinir öfke geldiği zaman sana bil ki sana yapılan negatif enerjilerin etkisidir. Bakalım yaptı mı sana? Yaptı tabii ki de, çünkü kılınç sekizlisi geldi. 8 defa negatif enerji gönderdi. Acaba nerede? Nerede negatif enerji? Birinci annendedir. İkinci <clears throat> babandadır.
Üçüncü, iki kart birden geliyor diyor. Taş altındadır. Yani taş altına koyulmuş bir muskadır. Acaba onu bulabilir misin? Tabii ki de zor bulursun. Onun bulunması biraz zordur. O yüzden senin diğer saklanmış muskalarına bakacağım. Taş altı evin altı olabilir, evin önü olabilir veya işte taşa yakın bir yere sürülmüş muska yağ olabilir. Duvarlarınıza bakacaksın, yağ izi bulman lazım. Ve en çok nerede görüyorum? Şu an en çok, en çok, en çok ölmeni istediği için mezarlıktan getirdiği toprak görüyorum. Kapı önüne su veya toprağın dökülürse bil ki büyüdür. Veya oturma odasında sürekli sıkıntı çıkıyorsa, boğuşuyorsunuzsa, birbirinize giriyorsunuzsa, yediğiniz içtiğiniz ters boğazından geçmiyorsa, birbirinize evin içinde saldırıp sataşıyor veya gıcık oluyorsunuzsa bilin ki oturma odasındadır. Oturma odasının <clears throat> ayaklarında, yani bana şu an kanepe ayağı olsun, işte sandalye ayağı fark etmez. Bir şeyin ayağına sürülmüştür. Nasıl sürülmüştür? Yağ halinde sürülmüştür. Bulmaya çalışın. Eğer bulursanız oranı sirkeli suyla, ayetel kürsüyle temizlemeye çalışın. Başka nerede var ve kim yaptı diyor. Teyze, teyze, teyze geldi. Acaba teyze niye kötülük yapsın? Acaba teyzeye yapılan büyüden de etkilenmiş olabilir diyor. Teyze yapmasa da ona yapılan negatiften etkilenmiş olabilir diyor. Ve bana şu an kimi gösteriyor? Annenle katı bir düşman var. Baban tarafından onu gösteriyor. Evet, annenle düşman olan baban tarafından onu gösterdi. Odur ve yaptığı kötülüğün karşılığını fazlasıyla almıştır diyor. Çok kötü ceza almıştır. Hastalığa bulaşmıştır. Çok kötü hastadır. Araştırırsan, ararsan, sorarsan veya öğrenirsen kendisinin artık hasta olduğunu söylüyor. Evet ve yaptığı kötülüklerin 1000 katını kartıyla karşılaşacak. Değnek yedilisi diyor ki 7 tane negatif enerji henüz gündemdedir. Bak 8 defa saldırmış dedim ama 7'si şu an bir tanesi bozulmuştur. Başta söylediğim gibi 7'si bazen etki ediyor ve sen bunu dediğim gibi anlarsın. Yani evde sıkıntı, tartışma, bunalım, söz birbirinin boğazından geçmeme ve sabırsızlıkla. Başka nerede bulabiliriz acaba diyeceğim. Başka nerede var? Arayın. Güzel meleklerim arayın bana söyleyin. Acaba nerededir?
Acaba nerededir? Bana görüntü olarak neresi geliyor? Arıyorum mutfağı, banyo. Ha tamam, buldum. Giriş kapısından girdikte salona giren bir yer değil. Ortada, tam ortada. Halı gibi, ayak altı gibi bir şey var orada. Artık neyse o giriş kapısından ayağın orada dokunuyor. Tam orada neresine diyor? Sağ tarafa bak diyor. Sağ tarafta ne var acaba? Evet, sağ tarafa bak diyor. Sağ tarafta görebilirsin diyor. Hissedebilirsin. Veya kapıdan girdiğinde daralma, bunalma kendinde, eşinde, aile ferdi bireylerinden birinde bir sıkıntı hissettiğin zaman eve giriyor sanki sinirli, öfkeli oluyor. O zaman anla ki evin içindedir, dışında değil. Dışında herkes de iyi, içinde kötü olan arkadaş acil desteği almasını isteyeceğim. Arınmalarla, ritüellerle, profesyonel bir hoca yardımı fark etmez. Grubumuz hocayla doludur. Çok güzel hoca grubumuz var. Hepsi birbirinden mükemmel. Eğer grubumuzun hocalarıyla da çalışmak isterseniz yine de bana fikrinizi yazın, söyleyin. Nur Hanım'a yazın, benim kendimden mi veya hocalarımızdan destek istiyorsanız biz buradayız. Gece gündüz şifaya hazırız diyorum. Allah'ın izniyle diyorum. Yeter ki siz inanın. Yani bu işte en önemli şey inanmak ve güvenmek. İnanıp güvendiğin zaman inan ki her istediğine ulaşacaksın. Eğer sizlere bildirim gelmiyorsa değerli arkadaşlar, <clears throat> sizlerden isteğim var. Abone oldukta burada tümünün üzerine basacaksınız. Tümünün üzerine basmadığınız sürece böyle bildirimsiz kalacaksınız. Videonun tam sonuna veya sonradan izlenmesini farkına varacaksınız. O yüzden lütfen değerli arkadaşlar, benim kanallarıma abone olduğunuz zaman tümünü tuşunu basın. Burada görüyorsunuz, inşallah gözüküyor. Böyle burada şey var, tümü var. Kişileştirme yok var. Yok dediğinizde tamamen gelmeyecek. Kişileştirme dedikte özel videolar geliyor ama <clears throat> tümü dedikte canlı yayınlarda olma şansınız vardır. <coughs> Evet arkadaşlar, Umarım bakımım sizlere uydu. Uyabilen olduysa ne güzel, ne âlâ. Birebir bakım istiyorsanızsa lütfen Nur Hanım'dan randevu alarak gelin. Özel seanslarda öncelikle derdini iki cümlede dinliyorum. Geri kalanı kendim anlatıp derdine derman olmak istiyorum. Unutmayın arkadaşlar, ben normal falcı falan değilim. Ben şifacıyım. Ben metafizik uzmanıyım. O yüzden bana geldiğiniz zaman herhangi bir sıkıntınız varsa onu çözdürme için gelin. Yani ona derman aramak için gelin. O zaman da dermanını bende inşallah bulacaksınız. Soru ve isteklerinizi yorum bölümünde bekliyorum. Bu tür yayınların, şahane bakımların devamını istiyorsanızsa bakımları kitaptan mı yoksa karttan mı istiyorsunuz? Çünkü kitaplarımla da bakım yapıyorum biliyorsunuz. Hangisi daha çok içinize sindiyse lütfen onu yorum bölümünde yazın. Ben de ona göre size odaklanacağım. Size ona göre bakım yapacağım. Size ona göre yol yordam göstereceğim. İnşallah diyorum. İnşallah söylediklerim birebir tutacaktır.